Hikayeler bir kapıdır, bazen geçmişe açılır, bazen geleceğe. Ama en çok da kalbimize. Ben Özlem Tüysüz, Koçvari Hikayelere hoş geldin. Bugün yılın son günlerine yaklaşırken hepimizin içinden usulca geçen o sessiz soruya kulak vermek istiyorum. Ben bu yıldan ne aldım, neyi bırakıyorum? Bazı anlar vardır, üzerinden zaman geçince anlam kazanır. Bazı kırılmalar büyük bir dönüşümün eşiğidir. Ve bazı vedalar aslında bir başlangıcın kendisidir. Bir zamanlar yaşlı bir bilge öğrencilerine hayatı anlatmak istemiş. Masaya büyük bir cam kavanoz koymuş. Eline iri taşları alıp kavanoza doldurmuş. Sormuş. Kavanoz dolu mu? Öğrenciler, evet. Gülümsemiş bilge. Bu kez çakıl taşlarını dökmüş kavanozun içine. Çakıllar boşluklardan süzülüp yerleşmiş. Tekrar sormuş. Şimdi dolu mu? Evet demişler yine. Bu kez ince kum almış. Kavanoza boşaltmış. Kum her aralığa yayılmış. Peki şimdi? Bu defa kesin dolu. Bilge bu kez eline bir bardak su almış. Kavanoza dökmüş. Su da aralardan akıp yerini bulmuş. Öğrenciler şaşkınlıkla bakarken Bilge demiş ki, bakın bu kavanoz hayatınız. İri taşlar değer verdikleriniz, çakıllar günlük sorumluluklarınız, kum küçük telaşlarınız, su ise geri kalan her şey. İri taşları koymazsanız geriye hiçbir şey kalmaz. Ama hayatınızı kumla doldurmaya çalışırsanız değerli olanlara hiç yer kalmaz. Sonra kavanozu kapatırken fısıldamış. Yıl bitiyor çocuklar. Kavanozunuza neyi koyacağınıza siz karar verin. Bu yıl neler öğrendin? Neler seni büyüttü? Hangi zorluk seni daha güçlü bir haline dönüştürdü? Bazen yılın en zor günleri bize en büyük armağanı verir. Bazen de çok istediğimiz bir şey olmaz. Çünkü daha iyisi için yer açıyoruzdur. Bugün kendine küçük bir alan aç. Geçmişe teşekkür et, geleceğe niyet et. Çünkü niyet yolculuğun pusulasıdır ve pusulan doğruysa adımların her zaman bir yere varır. Bugün kendine şunu sor. Bu yıldan hangi üç şeyi sevgiyle uğurluyorum? Yeni yılın kavanozuna hangi taşları yerleştirmek istiyorum? Ne bıraktığın kadar neye niyet ettiğinde geleceğini şekillendirir. Her hikaye geçer ama sende kalan seni seninle buluşturur. Tüm içeriklerime Özlem'in Kaleminden WhatsApp kanalından ulaşabilirsin. Orada birlikte düşünmeye, hissetmeye ve fark etmeye devam ediyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Bir sonraki bölümde yeni bir hikaye, yeni bir farkındalıkla yeniden buluşmak dileğiyle. Kendine iyi bak ve unutma, geçmişi onurlandırmak geleceğin kapısını aralar.